Kadınların 8 psikolojik ihtiyacı. Evlenince eğer bu ihtiyaçlar karşılanmazsa kadınlar mutsuz oluyor. Erkekler dikkat edin. Bu ihtiyaçlar önemli. Tuğba Kılıç kitabında bunu çok güzel sıralamış. Nedir bunlar? Hemen veriyorum. 1. Sevgi, ilgi, güven ve şefkat görme ihtiyacı. 2. Karşılıklı sohbet, konuşma ve duygusal paylaşım ihtiyacı. 3. Onaylanma ve takdir edilme ihtiyacı. 4. Arzulandığını hissetme ihtiyacı. Gözünüz başkalarında değil, eşinizde olsun. 5. Eşim benim yanımda, beni koruyor, beni kolluyor ve bana sahip çıkıyor düşüncesi. 6. Birlikte zaman geçirme ihtiyacı. 7. Ev içi ve çocukların sorumluluğunu paylaşma ihtiyacı. 8. Maddi güven ihtiyacı. Hemen eşiniz adına bankada bir hesap açın ve oraya para yatırın. Kadın o zaman kendini güvende hissediyor. Bak benden söylemesi.